Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını yeni bölümünde Ferit'i kurtardıktan sonra kendisi başına bu mafya tiplerini takacaktır. Böylece Efe'nin başı belaya girmiş olacaktır arkadaşlar. Seyran Ferit'i son sahnede tutacak ve Efe'ye vurmasını engeller. Fakat o sahnede beklenmeyen birisi gelir ve Ferit'in en kötü, en rezil olacağı anda Muhaffer için kulağından çeker. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.